Höz! Höz! Höz!
Hababam sinifi.
Kes! Kesin lan! Kes! Höz! Höz! Bana bak! Kütük herif! Ver lan şunu bana! Bırak lan! Ver! Bırak bırak! Şöyle şarkı söyleyebilir. Ver!
Ne yaptın lan manyak herif? O Cemal Reşit Reis sopasıydı.
Ben ona yerisini şey ettiririm. Siz de kesin lan şarkıyı falan. Hadi karga sürüleri. Kış kış kış.
Kıştmıyoruz lan, ne yapacağına?
Ya demek öyle he? Güvenlik, güvenlikçi, güvenlikçi.
Yettim Bedri abi, emret. Emret.
Çıkar şu işgalcileri sahneden. Gerekirse zor kullan. Sen de kapat lan şu işi. Kapat.
Ya, ya ne biçim adamsın sen be? Bırak çocuklar şarkılarını bitirsinler işte. O kadar hazırlandılar.
Şu herifi de çıkart. Çabuk ol, çıkart çıkart.
Ama Bedri abi.
Hala bana Bedri abi diyor. Gerekirse ben çıkartacağım. Hadi çıkart.
Kusura bakma Güdük abi. Ben de emir kuluyum.
Evladım muhabbeti bıraksana. Çıkart diyorum adamı. Ha! Hadi ikili amica. Hadi yaylan bakalım hadi. Hadi.
Hey yeter be, dokunma dokunma Necmi abiye dokunma baba.
Manyak mısın lan? Kime dokunacağımı sana mı soracağım? İşte dokunuyorum. Ne var? Oh dokundum işte oh.
Bir, bir bırak.
Ulan babacığım bak dokunma diyorum Necmi abiye. Bak dokunma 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 diyorum.
Ercüment çok ayıp. Ne biçim konuşuyorsun sen babanla öyle?
Karışma lan sen.
Ne demek ya?
Girme baba oğul arasına. Kış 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 dedi.
Ulan sana dokunma demedim mi lan? Dokunma demiyor muyum lan?
Ercüment ne yapıyorsun?
Ercüment.
Ya bırak şu silahı bacaksız amca.
Bu silah benim üzerime zimmetli.
Bak bırak diyorum sana, bırak.
Bırak, ben de sana bırak diyorum ha.
Aha bıraktım.
Ercüment! Oğlum ne yaptın? Öldürdün adamı.
Allah'ım ne yaptım ben? Katil oldum ya.
E Ercüment, şimdi sakin ol. Bırak şu silahı yere. Hadi yavrum.
Elimi kana buladım Güdük abi.
Ah. Çok dikkatsizsin Ercüment.
Oh. Güdük abi. Güdük abi. Allah'ım. Ne yaptım ben? Gene katil oldum.
Ercüment, oğlum bokunu yiyeyim, başka kimseyi vurma. Bak okulun adı çıkacak.
Ulan genç yaşımda katil zanlısı oldum ben. Hapislerde çürüyeceğim. Hasretinden prangalar eskiteceğim.
Merak etme oğlum, sana en iyi avukatları tutarım. Yeter ki şu silahı bırak elinden, kurbanın olayım bırak.
En az kırk sene verirler. Değil mi babacık?
Verseler ne yazar oğlum? On yılda bir av çıkıyor. Hadi bırak şunu.
Hayır. Hayır. Hayatımın baharındayım baba. Hayatımın baharındayım.
Oğlum oğlum.
Hepsi senin yüzünden oldu lan üvey köpek.
Ercüment, yanlış anladın.
Sus ulan. Bari hapse gireceğim, seni de öldüreyim.
Ama bak Ercüment, lütfen yalvarıyorum sana.
De git ulan. Bana yalvaracağına cehennemde zebanilere yalvar köpek.
Ne yaptın lan sen? Ercü! Ercü! Ne yapıyorsun oğlum lan sen? Manyak!
Galiba cinnet geçiriyorum kötü Kenan. Bari bir tane de kafama sıkayım da bitsin bu mavra.
Ercüment yapma oğlum, sakın yalvarırım yapma.
Hayır baba, hayır. Artık yaşamamın bir anlamı kalmadı baba. İki dakikada üç kişiyi vurdum. Artık iflah olmam ben baba.
Tamam oğlum, tımarhaneye yatırırız, iyileşirsin. Ne olur, ne olur canına kıyma. Bokunu yiyeyim, bana bu acıyı yaşatma Ercüment. Ne istersen yaparım oğlum.
Ne istersen mi?
Evet, ne istersen. Yeter ki silahı bırak elinden Ercüment.
Mesela arkadaşlarımı okula geri alır mısın baba?
Hemen anında alırım ulan.
Peki okul paralarındaki yüzde elliye varan indirime ne diyorsun?
Çok sıcak bakıyorum. Hatta yüzde altmış olsun ulan.
Ha baba, bir de İtalyan aşçı istiyoruz. Ya Japon aşçıya uyuz olduk ya.
Tamam, kabul ediyorum. Tamam ulan, tamam.
Kabul etti sana.
Alçaklar! Alçaklar!
Hababam güm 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 hababam. Alçaklar! Alçaklar! Ulan! Ulan demek beni kandırdınız ha!
Öyle deme babacığım, gerçekten cinnet geçirseydim daha mı iyi olacaktı yani?
Sen de mi Brutus? Ulan hani benim adamımdın lan?
Vallahi kusura bakma be Bedri amca. Arkadaşların arasında kala kala ben de Hababamcı oldum çıktım.
Ulan adiler! Az daha kalp krizi geçiriyordum lan!
Eh işte ödeşmiş olduk Bedriciğim.